Çayır çimen geze geze of, çayır çimen geze geze of. Oldum ben bir geveze, kızına gönül verdim, darılma hanım teyze of nenem of. Kızına gönül verdim, darılma hanım teyze of nenem of. Çayır çimen geze geze of, çayır çimen geze geze of. Oldum ben bir geveze, kızına gönül verdim, darılma hanım teyze of nenem of. Kızına gönül verdim, darılma hanım teyze of nenem of. Pencereden kuş uçtu, pencereden kuş uçtu. Yandı yürek tutuştu, yanma yüreğim yanma, ayrılık bize düştü. Of nenem of, yanma yüreğim yanma, ayrılık bize düştü. Of nenem of.
Evet. Çaycuma 23 Nisan kutlama uçuşlarını gerçekleştirdik. Gösteri uçuşunu. Hava çok darbeliydi. Ama biraz da yağmur atıştırıyordu. Bayağı bir sıkıntılıydı ama yine de çocuklarımız için her şeye değer. Çocuklar, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Teşekkür ederiz. Batı Karadeniz Sportif Havacılık Kulübü olarak tekrar kutluyorum.